Fıkıh kitaplarında geçen yemin-i münakide kaç çeşittir? Bu da üç çeşittir. Ee, birincisi zaman bildirmeden yapılır. Mesela döveceğim diye yemin edince ikisi de sağ kaldıkça dövmezse yemin bozulmaz. Ama biri ölünce bozulur. Dövmeyeceğim diye yemin edince ölünceye kadar dövmezse sonsuz olarak bozulmaz. Bir kere döverse bozulur. Kefaret denilen cezasını yerine getirir ve yemin biter. İkinci defa döverse artık kefaret vermez. Yemin-i münakidenin ikincisi zaman bildirerek yapılan yemindir. Zamanı gelmeden bozarsa kefaret lazım olur. Zamanı gelmeden önce ölürse yemin bozulmaz. Üçüncüsü de şarta bağlı olan yemindir. Yemin ettiği şeyin yapılıp yapılmamasını, kendisini veya başkasının bir şey yapıp yapmamasına bağlamaktır. Zaman söylenmediyse hemen yapmak. Zaman söylendiyse zamanın sonuna kadar yapmak lazımdır. Kalkıp gelmezsen vallahi seni döverim demek bu çeşit bir yemindir. Bunda Burhanettin Merginani ve İbn Abidin kitaplarında zikrediyorlar efendim.